Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia korku oyunu oynayacağız. Bakalım korku oyunda neler yapacağız. Burada Burak var, Eray var, Ahmet var. Bugün bunlarla beraber korku oyunu, profesyonel bir korku oyununa gireceğiz arkadaşlar. Baya baya korkacağız. Bildiğimiz üzere bu oyun güncellenmiş ve daha korkulu, daha canavarlar peşine veriyor. Bir bakalım ne olacak. Ruhlar daha çok peşine veriyor. Ruhlar pek belirgin olmuyor. Hemen hazır verdim. Burak, Ahmet, selam vermek isterseniz kardeşim buyurun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi başlatın. Hop ben geldim. Arabanın içindeyim. Oy bu kim?
E, niye seninki o kadar hızlı doluyor? Anlamadım bu olayı.
Oğlum burada bir tane birisi daha var. Bu Eray mı Burak mı?
Benim benim.
E Burak da hızlı doldu.
Ben sarı tüylü olayın.
E Burak'ınki de hızlı doldu abi. Burak'ınki de hızlı doldu. Sadece benimki değil ki.
Benimki de olmadı.
Benimki de olmadı.
Aha şimdi aslında olması lazım.
Heh, biri geldi.
O Ahmet.
Evet benim.
<coughs> Tamam.
Bu da Eray.
Şimdi şimdi arkadaşlar burada ee, size söylüyor.
Anahtarı aldım.
İsteğe bağlı hedefler diyor. Hedef bir diyor. Hayaletin türünü keşfedecekmişiz. iki diyor. Bir hayaletin tuzunu üstüne yürümesini sağlayacakmışız. üç diyor. Eki, ekibinizin bir üyesi hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın demiş. dört. Hayaletin bir oyuncu avlanırken tütsü kullanarak onu uzaklaştırın diyor. Senin için biraz araştırma yaptım. Görüşe göre hayaletin adı Daniel Wilson. Hayaletin yalnızlara mı yoksa gruba mı cevap verdiğini bilinmiyor. Bunu kendiniz keşfetmeniz zorunda kalacaksınız. Adını sürekli söyleyerek onu kızdırıp doğaüstü felaketlerini elde edebilirsiniz diyor. Tamam oğlum yeter lan.
Hadi.
Tamam. <chuckles>
Daniel Wilson.
Yeşil ışık hangisi? Yeşil ışık hangisi Eray?
Abi yeni yeni ışıklı hangisiydi ya?
Eklemediniz mi abi yeşil ışığını?
Ekledik ekledik her şeyi ekledim.
E nerede yeni ışık?
Galiba şurada yukarıda olan şey ya.
Yerde olanlar mı acaba?
Kitabın yanına baksana.
Ha o mu?
Ama hayaleti bulduğumuzda yapacağız yani odasını bulduğumda
<chuckles> Gözlük kabı gibi görünüyor.
Bu kamera oğlum. Kamera, bu,
onu falan göreceğiz.
O ne?
bu kameraya benziyor oğlum. Yeşil ışık değil ki.
Onu yere koyuyorsun işte mi? Yani yerleştiriyorsun.
Anladım. Tüs, bir tane tütsü alabilir miyim?
Ne,
Bir tane tütsü almayalım da dur. Kamerayı
ne kadar gıcık bir ses.
keşfetmeye çalışalım.
Burak sen hangisisin? Eray sen hangisisin?
Ben aşağı indim.
Ha bak.
Ben sarı tüylü olanım.
Eray. Eray bak alkışlıyorum ben. Bak.
Oo, yeni yeni villa. Vay vay vay, yeni villa eklenmiş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu yeni değil ki.
Hayaleti. Oğlum burada yoktu eskiden bu.
Vardı abi, vardı vardı.
Yoktu yoktu. Bu yeni villa.
Gerçekten vardı.
Ya yoktu, bırak, ben hiç denk
Daniel
Daniel
gelmedim.
Wilson.
Wilson.
Oy.
Var mıydı Eray burası?
Vardı.
Abi bizim oynadığımız anda yoktu, bu biraz yeni.
Yoktu. Yeni diyorum ya.
Bunu beraber oynadık bir kere.
Daniel Wilson.
Ben ben parabol mikrofonu aldım.
Burada yok. Işıkları açabilirsiniz arkadaşlar.
Give us a sign.
Işıkları açabilirsiniz.
Give us ein Zeichen.
Galiba galiba Bodrum'da.
Tamam, ışıkları açabilirsiniz.
Daniel Wilson.
Bu arada artık koşabiliyorsun.
<clears throat> Koşabiliyorsun ama
Ha, biliyorum.
Bir saniye.
bu daha çok kafayı yiyor bu sefer. Yerde kemikler var.
Aa, kemik varsa fotoğrafını çek.
Nerede?
Şurada var.
Ha, nerede? M F nereden geliyor?
Aa, tam burada.
Yukarıda mı?
Oyun içerisinde konuşun ya. Oyun içerisinde konuşun.
Pardon abi, şey e, direkt yemek odasının yanında.
Beyler oyun içerisinde konuşun. Discord'dan kapatın.
Tamam abi.
Sesim geliyor mu?
E sesin geliyor bak, kemik önümde.
Geliyor geliyor.
Kemik önümde.
Ha, bir dakika, çekiyorum çekiyorum.
Abi bu galiba bu odada ya da odanın önünde, bilmiyorum.
Burası bura bu bu oda e, Bodrum'a bir ineyim.
E M F öttü.
Bodrum'a inerken eksilere düşmeye başladı. E, Bodrum'da değil abi.
Daniel Wilson.
Ee, dondurucu soğuk mu var burada?
Bodrum'da değil. Bu yukarıda.
Tamam, bu oda bu oda.
Daniel Wilson. Daniel Wilson.
Bist du da?
Daniel Wilson. Daniel Wilson.
Daniel Wilson, burada mısın? Wo bist du?
Daniel Wilson.
Oğlum burada burada. Buraya eksi eksi sekizlere kadar gelmiş.
Wo bist du? Daniel Wilson, wo bist du?
Daniel Daniel Wilson.
Daniel Wilson, wo bist du?
Bu ışıklarla mı oynadı? Işıklarla mı oynadı?
Wo bist du?
Daniel Wilson.
Aa, aa gel gel. Gelin gelin gelin. Burası eksi eksilerde. Burası eksilerde. Bu buralarda bırak.
Neresi?
Buralar tam buralarda eksilerdeydi. Burada bak eksi eksi yirmi beş burada. Tam burada bak. O burada. Durduğum yerde. Durduğum yere gelin.
Neredesin ki Miko abi?
Buradayım abi. Burada. Bak burası eksilerde.
Daniel Wilson.
Bu buralarda dolaşıyor.
Evet. Eksilerde evet. Dondurucu soğukluk var burada.
Dondurucu soğuk var burada.
Nerede? Nerede?
Tam burada. Olduğum bölgede.
Koridorda mı? Nerede?
Olduğum bölgede.
Burada, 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 burada. Daniel Wilson. Aa, burada Ouija board var.
Ne var? Yazdı mı?
Koridorda bu, koridorda.
Evet, şu anda şurası eksilerde, eksi ikilerde.
Lütfen konuşma. Bizi hemen alır.
Wo bist du?
Eray, senin şu ruhu gören şeyi oraya eklesek nasıl olur? Artık bir işe yaramaz. Birazdan Ahmetlere saldıracak gibi geldi bana.
Ben kitap koyacağım oraya.
Bence oraya kamera da koymamız gerekiyor. Üstü. Üstü. Bakalım şunu nasıl ekliyoruz oraya. Bunu bir görelim.
Daniel Wilson, wo bist du?
Abi niye oraya koyuyorsunuz? İçeri girin abi, ne yapıyorsunuz ya?
Durum nasıl içeride?
İçeri girin ya.
Gelsene.
Abi içeri girer misiniz?
Yalnız girmem, siz de gireceksiniz benimle.
Tamam gir.
Tamam geliyoruz ya. Arkandayız.
Neresiydi? Şunu oraya ekleyelim. Neresiydi?
Daniel Wilson, wo bist du?
Eray elimdeki nasıl çalışıyor?
Daniel Wilson, wo bist du? Daniel Wilson, wo bist du? Bist du gut?
O elimdeki makine nasıl çalışacak?
Bist du böse?
Ha.
Yere kitap koydum.
Aha. Çalıştırdım. Ahmet çalıştırdım onu.
Daniel Wilson, sprich zu uns.
Oraya bir makine daha mı koysak? Aha, kapı kapandı. Kapı kapandı. Lanet olsun adamım, kapı kapandı. Lanet olsun. <laughs> Kapı kapandı. İçeride nasılsınız?
<laughs>
İçeride nasılsınız içeride? Bırak. Bıraklar konuşmuyor. <laughs> Birisini yedi, birisini yedi. Burak'ı yedi, Burak'ı yedi. Birisini yemiş Ahmet. Birisini yemiş ama kimi yemiş yok. Kimse yememiş şu anlık. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Burak, Ahmet.
Tamam, sustu galiba.
Ya oraya bir sinyal e, etkileyici nerede çıktıysa oraya bir tane daha ekliyoruz.
Ne oldu Burak?
İkisi de hayatta.
Tamam. Bunlar saldırma. Dur dur dur, ben bir tane daha ekleyeceğim oraya. Nerede çıktığını gördünüz mü arkadaşlar?
Daniel Wilson, sprich sofort zu uns. Sprich zu uns, Daniel Wilson.
Hay hay hay. <laughs> Eray'ın hali ne şimdi?
<laughs> Eray mı içeride?
Evet. Aa!
Ha,
<laughs>
Kim, kim içeride?
ben izin.
Abi.
Miko abinize dayıyım. Ben orada bir şey yapıyorum, siz kaçıyorsunuz abi ya. Ben orada bir şey yapıyorum, siz kaçıyorsunuz abi.
Vay Miko abi.
Sizlerle bu iş olmaz oğlum. Niye kaçıyorsunuz, beni içeri tek bırakıyorsunuz?
Vay.
O odalarda çıkıyor, haberiniz olsun. Buralarda çıkıyor.
Yazık oldu bana ya.
Wo bist du?
Buralarda çıkıyor.
Bir dakika bir dakika, konuşuyor konuşuyor konuşuyor. Ha?
Geliyor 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 geliyor.
Hal.
Geliyor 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 geliyor. Saklan, geliyor. Lan geliyor. Oğlum geliyor, yürüyor. Git lan. Oğlum robot gibi canavar. Aha birisini aldı, birisini alacak, birisini aldı.
Beni aldı. Beni aldı. Beni aldı.
Oğlum nerede biliyor musunuz bu?
El Fatiha.
Saklanmayı bilmiyor musunuz ya?
Oğlum saklansan bile buluyor ya. Saklansan bile buluyor lan.
Bu neydi oğlum ya? Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi?
Ahmet nerede biliyor musun?
<laughs> Ne oluyor Eray?
Nereden geliyor biliyor musun?
Abi abi bir dışarı çıkalım.
Ahmet tuza ayak basmış, tuza ayak basmış. Ahmet gene geliyor. Çıkın çıkın, gene geliyor. Ya saklanın, saklanın. Ya yatak odasında, yatak odasında. Beyler yatak odasında. Geliyor, geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Geliyor. Alo.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Ha.
Bu ne öyle?
Yata yatak odasında çıkıyor bu ya.
Miko abi duyuyor musun beni?
Evet evet, yatak odasında. Sen beni duyuyor musun Burak? Oğlum bu nasıl bir şey ya? Burak tipini görüyor musun? Burak tipini görüyor musun Burak?
Görüyorum abi, görüyorum görüyorum.
Bu nasıl bir tip Burak?
Ahmetlere söyleyelim. E, tuza basmış, haberi olsun.
Ne konuşuyorsun?
Ahmet tuza basmış, tuza. Ahmet tuza basmış, tuza.
Yedik.
Şimdi ne yapıyoruz? Burak abi dedi yatak odasında.
Aynen yatak odasında.
Bilmiyorum, bir oradan bir buradan.
Yok, yatak odasında bir orada bir burada geziyor.
Burak Oca Brat'ı e, yani şey ouija tahtasını kullandığı anda her şey mahvoldu.
Yo geziniyor orada. Geziniyor orada. Geziniyor.
Orada geziniyor, orada geziniyor, doğru söylüyor.
Şu an dondurucu soğukluk var değil mi?
Orada çok geziniyor arkadaşlar.
Aynen.
Çok geziniyor. Yeri doğru, orada geziniyor. Ahmet tam olarak tuza bastığı yerden alın bence. Ahmet sesim geliyor mu? Ahmet? Sesimi duymuyorlar herhalde.
Yeri, yeri neresi ki?
Sesim geliyor mu?
Sen yatak odası demedin mi?
Sesim geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu?
Burak abi söyledi yatak odası.
Bak nerede biliyor musun? Bak burada tuza basmış. Gelin abi. Çıktı çıktı. Kaç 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 kaç. Bak burada tuza basmış. Bakın tuza basmış burada.
Parmak izi var.
Ahmet burada tuza basmış ha. Böyle burada böyle de insan birbirini duymuyor ki. Çöp çöp. Discord'da Discord'da en, en mantıklısı ya.
Göremedim abi.
Ben E- E- M F beşti o. Kırmızıydı.
Burak sesimi duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Burak e, bu bu odaya girdi en son, gördün mü şu odayı?
Gördüm Orb var abi, orb var.
Var.
Gördüm gördüm.
Hayalet küresi var.
Bak orada uçuyor.
<clears throat>
Tamam o zaman M F.
Burada tuza basmış bir de.
Bu yeni hayalet Hantu diyorlar.
Evet evet.
Okuyalım.
Robota benziyor.
Hantu.
Hayalet, Burak hayalet tuza basmış ama resmini çekmiyorlar. Bu nasıl bir şey ya? Sen olsan çoktan çekerdin. Burak. Burak. Onlar uzaktan sesimizi duyabilir mi?
Evet. Duyamazlar. Ama Eray'a söyledim.
He?
Bir dakika abi.
Tamam abi.
Ha çıktı gene, çıkacak herhalde.
Hantu Hantu.
Işıklarla bir kere daha oynadı.
Abi Hantu.
Tamam. Dur Hanto diyelim.
Düşmez abi. Beraber yanımda kal. Beraber hareket edelim. Hallederiz. Tamam onu onu zaten yapamayacağız. Birisini yapamayacağız.
Eray içeri girseniz oğlum.
Yok, kaçarken yapacaksın olayı. Ondan sonra saklanacaksın. Ama ondan sonra alıyor seni zaten.
Zaten saklanamıyorum ki. Böyle bir saçmalık var.
Abi şimdi hayalet gelirse elindeki bütün aletleri kapatmak zorundasın. Yoksa anında yakalıyor seni.
Eray olduğum bölgede burada. Buralarda buralarda. Eray bak burada burada gel gel gel. Bu tarafa doğru gel. Şu odada.
Daniel Willows, show yourself.
Bilgisayarlı olan odada.
Göster kendini. Zeige dich. Wo bist du? Zeige dich.
Nerede bu ya?
Eşyalar atmaya başlıyor. Yok, bunlar bizimkiler. Zeige dich. Göster kendini.
Göster kendini. İsmi neydi?
Daniel Willows.
Daniel Willows.
Ahmet abi. Geldiğinde bak aynı şurutu yap.
Burada, burada saklanacak sana. Işığını, her şeyin elindekini kapatacaksın. Zeige dich. Göster kendini. Show yourself. Daniel Willows.
Hareket etmeye başladı. Ayak sesleri var.
Ya be adam göstersene kendini.
Zeige dich. Daniel Willows. Göster kendini. Wo bist du? Zeige dich. Show yourself. Ich habe keine Angst.
Bodrum katına indi. Çıkamaz.
Ee, Eray son bir görev kaldı.
Dolaşıyor dolaşıyor.
Hedef dört. Hayaleti bir oyuncuyu avlarken tütsü kullanarak onu uzaklaştır.
Tamam getir odaya tütsü at. Getir odaya tütsü at.
Miko abi onlar duyamıyor bizi.
Bir dakika, ben iki dakika dışarı çıkıyorum.
Ahmet tek kalma. Ahmet tek kalma. Çık buradan Ahmet tek kalma.
Kapıyla oynuyor.
Tek kalma. Ahmet tek kalma.
Ha- hacı ters atıyoruz.
Ahmet geldi. Ahmet geldi. Saklan. Ahmet geldi. Tamam tütsü al eline. Tütsü tütsü at buraya. At buraya tütsü. Tamam.
Miko abi onlar seni duyamıyor.
Bodrum'a inip duruyor ya. Burak bu yatak odasında ya hep. Gördün mü nerede?
Duy- gördüm gördüm.
Burak ya buna araya alalım. Yapıştıralım gel kafasına. Yatak odasında yok oldu.
Gitti.
Oldu mu Eray?
Olmadı abi.
E, neyse tütsü zaten bitti.
İstersen fotoğraf çekmeye çalışalım.
Yok yok, çık çık. Bitir görevi.
O zaman bitiriyoruz. Hantu olarak verin.
Miko abi Hantu ver Hantu.
Tamam zaten Hantu.
Basıyoruz. Ahmet abi bas.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz buraya kadar da bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyecekken bu gene Eray ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya niye basıyorsun şunun üstüne ya?
Bölümü bitirdim. Bilginiz olsun. Bakalım ama ne olduğunu bir görsünler arkadaşlar. Ellemeyin, ne olduğunu bir görsünler. Bakalım neymiş? Abi neymiş? Hanto'ymuş. Evet. Hayalet Hanto'ymuş arkadaşlar.
Go!